Aa! Ay, ay geliyor. Arkadaşlar geldi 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 geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox peynirden kaçış oynuyoruz arkadaşlar. O zaman hiç beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ee, şu anda çok merak ediyorum. Ne yapacağız? Evet, click to open diyor. Peynir
Cheese.
Cheese, evet. Ay ödüm koptu bundan. Bu ne böyle?
Cheese.
E yirmi altı.
Cheese.
Ha, yiyor muyuz arkadaşlar? Sayılar var yukarıda, sayıları. Bakın azalıyor buna basınca. Cheese, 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 cheese.
Cheese.
Evet, kapıyı açtık lan. Arkadaşlar çok korkunç. Buradan mı gideceğim acaba? Bir ses geliyor ya. Aa! Kaç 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 kaç. Ne yapacağız arkadaşlar? Böyle oyun mu olur ya? Geliyor. Geliyor, bir yerden geliyor. Bir yerden geliyor. Bir yerden geliyor. Kapıyı açın. Geliyor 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 geliyor. Lan ödüm koptu. Ay ödüm koptu benim ya. Aha peynir peynir işte peynir. Evet, bir tane bulduk arkadaşlar. Dokuz tane bulmamız gerekiyormuş. Buradan geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor. Geliyor. Aa! Aa! Hiç arkama bakmak istemiyorum. Bir tane daha benim. Bir tane daha benim. İki. İki bu ne? Anahtar anahtar. Yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz. Anahtarımız var bir tane. Çok iyi. Aşağı atladık. Bir kapı vardı. Ha, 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 evet burası. Açıl açıl açıl. Ah girdim. O buradan gelemez herhalde. Ne oldu? Ne oldu? Çok korkuyorum şu an. Ne yazıyor? Kodu girin diyor. iki dört sekiz üç. iki dört sekiz üç. Yanlış mı? Nasıl yanlış? yirmi dört sekiz üç değil mi? Biz doğru girdik kodu da. iki dört sekiz üç. iki dört sekiz üç. O zaman üç sekiz dört iki. Evet evet kapıyı açtık arkadaşlar.
Arkadaşımız da sağ olsun kodu da verdi ama biz çoktan bulmuştuk. Vallahi böyle arkadaşa can kurban arkadaşlar. Burada bir ışık var. Işıkları takip edeceğiz. Bir peynir daha var arkadaşlar. Burada bir... Evet. Şu an çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. İki tane anahtarımız var. Bir tanesi yeşil kapıyı açıyor. Diğeri de kırmızı kapıyı. Biz parkur mu yapacağız? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Alttan da. Evet. Yapamıyormuşuz. Ha, kaçsana. Aa evet arkadaş çok iyi. Arkadaşlar burada kırmızı kapı var. Oraya giriyoruz. Evet bu ne? Aha aldık arkadaşlar. Çok iyi. Kaç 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 kaç. Geri mi çıkacağız şimdi arkadaşlar? Aha. O ödümüz koptu. Nasıl çıkacağım? Tamam sakiniz sakiniz. Çok iyi. Çok korktuk. Aşırı korktuk. Aşırı korktuk. Bu ne? Ha, buradan mı gidelim? Ne yapalım? Bizim kırmızı anahtar yerini bulmamız lazım arkadaşlar. Gittiğimiz üste çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız onu da bilmiyorum ki. Kaç. Kaç. Bu adama arkadaşlar güveniyorum ben. Bu, bu adama güveniyorum. Evet burada bir tane daha peynir var arkadaşlar. Anne kap ay ödüm koptu. Anne zaten korku oyunu oynuyorum. Kapıyı çeksene. Arkadaşlar çok korkuyoruz şu an. O daha demin ki o parkurlu yere gidip o şeyi aldığımız şeyi bırakmamız gerek. Aa! Peynir geliyor. Arkadaşlar. Burada bir yer var. Burada bir yer var. Burada bir çıkış varmış. Ah! Son dakika. Burada bir çıkış varmış. Evet bulduk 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 bulduk. Nasıl buldum ben onu? Başka bir yere geldim ya. Ya biz o çocukla gidelim ya. Exit diyor. Gir bakayım. İçeceğimizi de aldık. Aha aha bizim çocuk. Aha bizim çocuk. Parkur yapamıyorum.
Ha. Evet. Aa! Düştüm. Çocuk da bizi görünce sevindi bence arkadaşlar. İlerle ilerle ilerle. <laughs> Beni bekle ne olur. Arkadaşlar adam bizi beklemedi ya. Dedi yeter la gelemiyorsun dedi. Gitti galiba. Benim o peyniri almam lazım. Aha geçiyoruz. Geçtik vallahi geçtik. Vallahi geçtik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aha, aha burayı diyordum işte. Ben burayı diyordum size. Burayı diyordum. Blue anahtarımız da oldu. Şimdi aşağı atlıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Ya bizim arkadaşı bulalım ya. Aa işte tam burada bir anahtar var. Aa işte işte mavi kapı. Aç. Heh. Evet mavi kapıdayız şu an. sekiz oldu. Ee, aa, bir kapı açıyor galiba. Evet. Bir kapı açtı bir yerde. O saniyede oraya gitmemiz gerekiyor büyük ihtimal. Nereye açtı ki? Nasıl bulacağım? Burası farklı bir yere gidiyor. Buradan mı gideceğiz? Biz buradan gelmedik mi zaten? Evet buradan gidelim bir de. Koş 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 koş. E, karşıya geçtim tamam. Burası açılmıyor arkadaşlar. Ay geliyor ya. Ay, ay geliyor. Arkadaşlar geldi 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 geldi. <laughs> Ödüm koptu ya. Arkadaşlar ben bulamadım. Gerçekten yok yani. Aradık o kadar yok. Neyse. sekiz tane bulduk. Olmadı öğreniriz. Yaparız. Devamını da çekeriz. Bizden bu kadardı. En azından çalıştık. sekiz tane bulduk. Bakın zaten en yüksek biz bulmuşuz yani. Böyle oyun bozuk arkadaşlar bu. Bunu oynamayın. Bozuk bu. Bu akıl sağlığınız için de oynanmaz yani. Akıl sağlığınızı seviyorsanız bunu da oynamayın yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Vallahi o bir peyniri bulamadık. Yapacak bir şey yok. Like atıp beğenmeyi, abone olup ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.